Selamlar sevgiler dostlarım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft yapıyoruz. Yani yeni serinin aslında yedinci bölümü bu. Yanımda Eren abi var. Hoş geldin Eren abi.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, en son biz bir ev yapmayı planlıyorduk. Eren abi gördüğünüz gibi o evde ben dışarı işleriyle çalışıyorum. Evet. Şu şekilde odun kırmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi hemen kıralım odunlarımızı. Bugün bayağı ev yani güzel. Ben de sana yardım edeceğim bugün biraz evi. <laughs> Evet, ben bayağı odun getirdim. Odunları döşersin birazdan. Daha doğrusu biraz o bayağı odun
Sen odunları döşe.
Ben dışarı işleriyle uğraşıyorum.
Ha o işte.
<laughs>
Yok kolay hiç veriyor.
Evet, odunları atacağım sana. Al odun.
Neyi hiç düşünmüyorum.
Odun çabuk al.
Hani koysan da bana ne atıyor? Daha kalacağım ben.
İyi o zaman. Sandıkta bir sürü odunum var. Koydum bir sürü. Evet, sen halledersin, ben biraz odun kıracağım. Evet. Ağaçlar falan bitirdik. Köylüler artık sömürmeyeceğim çünkü bir şey kalmadı. Zaten fakir bir köy yani burası. O yüzden odun kıracağım. Ne olursa olsun, hangi odunlardan olursa fark etmez. Evet. Ama artık yani son dört tane de ağaç kesip bırakacağım yani odun kırmayı. Şu anlık bırakacağım yani. Geç bazı videolarda da kırarım, devam ederim de. Bu videoda artık bırakacağım odun kırmayı. Evet arkadaşlar, şu şekilde devam ediyoruz odun kırmaya. Evet, iki tane iki tane de ağaç kesip bırakıyorum. Şu ikisini de kesiyorum. Zaten baltalarım <laughs> bitmesin diyor. Neyse, boş verin. Bayağı da grip oldum arkadaşlar. Ben hastayım yani. <laughs> Sürekli böyle çekip, çekip duruyorum. Evet, şu şekilde devam edelim. Neyse, bu kadar yani olsun. Üç buçuk tane odun kırdım. Ağaç. Ha? Gel. Getiriyorum odun kırdıklarımı. Artık şimdi avlanmaya yönelik bir şeyler yapacağım. Böyle setler falan. Ne varsa sandığa koyuyorum. Bir sürü odun dönüştürürsün. Havuçlar bana lazım. O yüzden bende kalsın biraz. Şöyle demir şey de yaptım. Ben bir tane daha sandık alıp geliyorum. Arkadaşlar sandık alıp geleyim. Evet arkadaşlar. Al. Al. Çok büyük olmasın. Bu Meşalelerin nereye koyayım?
Ben de ortada.
Attım oraya. Aynen. Sandığı genişlet. Tekrardan şöyle her şeyi vereyim. Al, bir tane daha kürek varmış bende. Bir sürü küreğim var sandıkta. Gel yatalım artık. Döşemeye başla. Sen onları ben dışarıdaki yatağa alayım.
Buraya iki tane koyacağım.
Ha, kapı yapacaktık lan değil mi biz? Unuttum. Burası mı yatak odası? Tamam, koyuyorum.
Yok orada bir
Tamam, şimdilik duru koysun şu şekilde.
Tamam kapıyı koy ben yap.
Tamam.
Kapıyı koy da ben çalışayım. Oğlum yatak koy.
Bir dakika. Kapı yapayım.
Tamam ben.
Ama ben odun almadım sandım.
Neyse buraya duru koysun yatakta.
sekiz tane odun yeter. Zaten tam geliyor diye biliyorum. Aynen. Aa, değilmiş. üç tane kapımız oldu. Kapıya işi tamam. Gel yatalım, gündüz devam edelim. Ben de. Evet arkadaşlar, şimdi uyu. Ah, kafam çarptı arkadaşlar. Şimdi uyuyoruz. Sen gene ev işlerine devam et. Şimdi dışarı çıkalım. Aha, altın setli biri var. Zombi var. Evet arkadaşlar, şimdi kapışma yapıyoruz. Tahta kılıcım var. Gel bakayım. Bana sen kimsin ben? Evet, kazandım. Ben Doğukan Adalı, Adalı izlemiş adamım. Siz kimsiniz oğlum? <laughs> Evet. Bir mağara buldum. O mağarada bir sürü kömür var. Demirler de var, çok güzel. Ben bu mağarayı unutmayacağım. Bu şekilde bu mağaraya şey yapacağız. Şu şekilde. İşaretim nasıl arkadaşlar? Tamam. Senden meşale almam lazım. Yok, köyden alayım hatta. Evet, köyden meşale alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi mağaradayım. Koysun şurası. Mağara gördüğünüz gibi küçük bir mağara. Az önce işaretlediğim mağarada değilim. Oraya da gideceğim birazdan. Ya burada az önce bir şeyler gördüm ben. Niye şimdi yok? Girişte miydi o? Buradan çık, burası bir şey. Heh, bak bak demir buldum. Tamam. Demirleri kazalım. Çok zor kırılıyor böyle. Şunları da yapacağım hemen bir crafting table tekrardan.
Üç tane buldum. Tamam. Bir tane de ağaç gibi. Evet, ben Eren abi mağara araştırmacılığını yapacağım bundan sonra. Ben mağaralarla uğraşacağım. Hı? Gereksiz mi?
Abi bak.
Hayır. <laughs> Evet arkadaşlar. Bende iki tane crafting table var. Boş boşuna kalsın. <laughs> Şöyle crafting table'ı mağaraya koyacağım. Tam şu girişinde varmış. Gözümün önünde şey görmemiş. Şöyle. Bir kazma yaptım. Bile. Ya değilmiş herhalde bunlar. Bunlar lan. Ne bunlar? Ha, ham demir. Ham demir lan. O ne lan? Bir dakika. Olmuyor ya. Bunlar demir değilmiş ki. Kandırıldım. Neyse ben taş toplayayım. Evet, şuraları kırıyorum. Evet arkadaşlar, şuraları böyle kıralım. Blok kırınca çok rahatlatıcı bir ses çıkıyor ya. Evet. Taşlarımızı kırdık. Evet arkadaşlar, bir tane daha mağaraya daha denk geldik. Ana köylü düşmüş lan buraya. Ana ne yapıyorsun lan sen burada? Hadi git yerine. Tamam. Neyse, ilgilendirmiyor beni şu an. Bakın değişik değişik madenler geldi zaten oyuna. Neyse. Gördüğümü alacağım. Çünkü belki önemli bir şeyler. Çok yaşa.
Öyle.
Kömür olacağım arkadaşlar. Burada bayağı kömür var. Evet, kömür. Meşale falan artık çalmamıza gerek yok. Hem bunlarla ocakları da ısıtırız böyle. Daha iyi oldu yani.
Merdiven yapsam.
Sen yapı koy. Ben şu an kömür topluyorum. Madenleri geziyorum. Oha, iki tane demir. Severim. Gel. Artık demir olsun yani şu.
Evet arkadaşlar, maalesef öldüm. Yani nasıl oldu biliyor musunuz? Siz de gerçi gördünüz herhalde. Yok, görmediniz herhalde. Creeper geldi yani. Beni arkaladı. Önden de büyücü geldi. Sadece Creeper olsaydı hallederdim de büyücü de geldiği için öldüremedim maalesef. Çoğu şey gitti. Ama ben telafi edeceğim şu an. Bir daha mağaraya girmeyeceğim artık. Cesaretim yok. Ama keşke kaybettiğim eşyaları bulabilsem. Burası değil tabii benim kaybettiğim eşyalar. Hop. Aşağı düştüm. Tamam. Örümcek abiye basmadan geçtim. Bir çıkış yeri arıyorum ama. Kedi burada ne yapıyor ya? Neyse çıkalım. Eşyalarım burada yok. Mağaraya yani eşyalarımı aldım. Belki bulabilirim diye girdim. Hem kediyi de çıkarttım. Evet, örümcek hiç bulaşmak istemiyorum yani. Evet. Şu anda çıkmış bulunmaktayım. Gel bakalım. Bunu ilk önce götüreceğim ben. Neyse bu burada dursun. Hiç ellemeyeceğim yani. Gebersin o. Evet. Ay indirme. Bana saldıracak kendini. Vurdum bir tane ama. Suyun içe girsem bir şey yapamaz. Neyse. Eren abi sen neredesin? Şurada. Keşke ölmeseydim ya. Ama bayağı yiyecek topladım. Şu on bir tane patates alayım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bugün de bye.